Sinem,
Saldırıya uğramış birine göre bayağı neşelisin.
ne arıyorsun burada?
İade ziyaret diyelim. Almayacak mısın içeri?
Oturmaz mısın?
Yok, iyi böyle. Kocamdan da ailemden de uzak duracaksın Rengin.
Anlamadım. Ben mi uzak duracağım? Ali evimi dağıttı, unutuyorsun herhalde.
Bana palavra okuma. Ali evimi darmaduman etti demişsin. Senin evin gayet toplu Rengin. Ayrıca adli tıptaki fotoğraflarını da gördüm. Rengin, ben çok yara gördüm. Sen bu yaraları kendin açmışsın.
Yani?
Yani yapmaya çalıştığın şey işe yaramayacak diyorum. Kocamdan uzak duracaksın Rengin. Anladın mı?
Çok mu güveniyorsun kocana? Ha? Öyleyse benden niye bahsetmedi sana?
Önemsiz biri olduğun için olabilir mi? Hı?
Önemsiz.
Hı hı.
Ben. Önemsiz ha? Belki fark etmemiş olabilirsin. Ama ben sana söyleyeyim. Kocam bana aşık.
Gerçekten mi?
Evet. Aşık. Tamam, seninle evli olabilir. Ama bu bir davaya bakar. Ne gerekiyorsa yaparım bunun için. Ali benim. Sen onun yalnızca ikinci tercihi olabilirsin. Ali ilk beni sevdi. Ve sen benden arta kalanlarla yetinmek zorundasın.
Ya yetinmezsem?
Fark etmez. Bana engel olamazsın. Anladın mı? Ne senin ne de o küçük aramıza girmenize izin vermem. Anladın mı?
Benim asabımı bozma! Bak haddini bil. Bak haddini bil diyorum sana. Seni paramparça ederim. Anladın mı? Kocamdan uzak duracaksın diyorum sana. Haddini bil. Haddini bil. Manyak!